Temizliyorum, temizliyorum ve temizliyorum. Ama daha yapacağım çok temizlik var. Onlar yüzünden daha ne kadar temizlik yapacağım? Gerçekten çok pisler. Ah olamaz, bunu ayaklarıyla yapmışlar. Annem bana çalış yoksa temizlikçi olursun demişti. Ona inanmam lazımdı.
Sessiz ol. Zina teyze temizlik yapıyor.
Dur, on G.
Zina teyze şeker ister misin? Yeni yılın şimdiden kutlu olsun Zina teyze.
Hadi.
Hoş, geldin yeni yıl, sağlık ver bize.
Hoş geldin yeni yıl, sağlık ver bize. Sevgi, saygıyı öğret hepimize.
Sevgi, saygıyı öğret hepimize.
Hey!
Çok aptalsınız. Yeni yıl şarkısını bile söyleyemiyorsunuz.
Zina teyze, burayı biz kirletmedik. dokuz A yaptı. Evet, Diana geldi ve bunu yaptı.
Bana bakın. Kimin yaptığı umurumda değil. Ama eğer okulda bir leke daha görürsem paspas yerine sizinle temizlerim. Anladınız mı?
Ne?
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 Ne? Sizi duyamadım. Anladınız mı?
Arkadaşlar, Zina teyze bugün iyi değil.
Acele edelim, bir daha yapmayacağız.
Hey kızlar.
Ne?
Ne?
Hey, fotoğrafları yapıştırmayı unuttuk.
Zina teyze, seni öyle çok seviyoruz ki şu torbayı bize verir misin? İçinde özel eşyalarım var. Burayı daha fazla kirletmek istemiyorum.
Sizden bıktım. Bir güzellik salonunda çalışmak istiyorum. Böylece burayı da kendiniz temizlersiniz. Tamam, getireceğim.
Tamam, acele et.
Tamam, acele et.
Marusya dikkatli ol hadi.
Kosya taklitçi.
Dima, kıvırcık saçlı yakışıklı çocuk.
Diana, maymun yıldız.
Artem, Hint çocuk. Julie, Kel ve Cici renkli.
Acele et, Zina geliyor.
İşte oldu. dokuz A bu fotoğrafları görecek ve bütün gün moralleri bozuk olacak.
Burada özel eşyalar falan yok. Aa, Zina teyzeyi kandırdınız. Bu da nedir? dokuz A sınıfını boyamışlar. Tamam on G. Dım demeyin. Kesinlikle okumam lazımdı. Bu on G sınıfından gerçekten bıktım.
Merhaba Zina teyze.
Merhaba Zina teyze.
Bu arada yan taraftan geçtim.
Ayrıca sakızlarımızı da attık.
Okul temiz olacak. Evet, çok düzgün olacak.
Evet, ayrıca güzel olacak.
Zina teyze, sorun nedir?
Aa, bu on G sınıfı sinirlerimi bozuyor.
Yine mi ayaklarıyla duvarları kirlettiler Zina teyze?
İstersen onları okuldan sonra dövebiliriz Zina teyze.
Açık konuşmak gerekirse biz de onlardan çok sıkıldık.
Bu arada fotoğraflarınızı boyamışlar. Bakın, bütün okulu da asmışlar.
Anlamıyorum, bu ben miyim?
Bu da ben miyim?
Evet, bunlar sizsiniz. Her yere astılar.
Aa, olamaz Zina teyze. Şunlara bak. Kosti'ye baksana, seni nasıl yapmışlar.
Ellerinden gelenin en iyisini yapmışlar.
Dima, bu sana benziyor.
Aa Diana, şu kulaklara bak.
Artem dokuz A Hintlileri gibi olmuş. Julie, sana kızamık çizmişler.
Kim bana bıyık çizdi?
Peki ya ben? Neden gözümün altında morluk var?
Ah, beni yapmamışlar. Nastya, ilk kata bakman lazım.
Ne? on G. Dur biraz.
Zina teyze, sana yardım edelim mi?
Zina teyze, bütün sakızları masalardan alabiliriz.
Bütün tozları temizleyeceğiz. Bütün katları.
Hatta tuvaletleri bile.
Çocuklar, sizi çok seviyorum. Siz en sevdiğim sınıfsınız.
Kesinlikle sana yardım edeceğiz.
Tamam, Zina teyzeniz gidip temizliğe devam edecek. Ne kadar güzeller, ne kadar akıllılar.
Merhaba Zina teyze. Ders daha başlamadı mı? Zil çaldı mı?
Diana, sen misin? dokuz A sınıfından.
Evet Zina teyze. Ben dokuz A sınıfından Diana. Beni tanımadın mı? Zil çaldı mı?
Diana, sen çok iyi ve güzel bir kızdın. Buradaki de nedir böyle?
Zina teyze, gözleri mi buğulandı? Bunlar benim dudaklarım. Bunun moda olduğundan haberin yok mu?
Diana, on G sınıfı senin fotoğrafının üstüne farklı şeyler çizdi.
Zina teyze, on G sınıfı artık umurumda değil. Onlar benim seviyemde değil. Zil çaldı mı?
Evet, zil çaldı.
Tamam Zina teyze. Bu şekilde yüzünü buruşturmamalısın. Kıskançlık iyi değildir.
Evet, gerçekten çok ilginç. Dudaklarına ne yaptı acaba?
Evet, hadi bu kızın fotoğrafını beğenelim. Christina mesaj atarsa ona fotoğrafını beğendiğimi söyler misin?
Şimdi de yorum yapacağım.
Şunlara bir bakın. Dima, Diana ile diğer kızların fotoğraflarını beğendiğini biliyor mu?
Tabii ki bunu bilmiyor.
Dima, ne zamandan beri böyle kızların fotoğraflarını beğenmeye başladın ki?
Arkadaşlar, doğal güzellik her zaman modadır.
Diana yanındayken başka kızların fotoğrafını beğenmemelisin. Diana geldiğinde ona her şeyi anlatmamız lazım.
Kızlar, öneride bulunmayı bırakın. Beğeni almak istersem alırım.
Diana gelince hepsini silecek.
Kimse bize cevap vermeyecek. Ezik olduğumuzu düşünecekler. Diana her zaman telefonunu kontrol ediyor. Dövülmek yerine ezik olmak çok daha iyi.
Kızlar, bunlar erkekler değil, ezikler.
Bu yüzden başka fotoğrafları beğeniyorlar.
Hadi ama şuna bak.
Evet, çok güzel kızlar. Okulda bu şekilde mi yürüyorsun?
Ve böyle fotoğraflar çekiyorsun.
Ne?
Ne?
Kızlar, onlarla konuşmamıza gerek yok. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Merhaba. Kızlar bakın.
Kızlar, bence Diana erkeklerin beğendiği o kızlara çok benzemiş.
Olamaz.
Dima şunu beğensene.
Hayır Kosya, beğenmeyeceğim. Instagram'da kızlara bakmayı bırakıyorum. Merhaba Diana. Merhaba.
Arkadaşlar bir değişiklik fark ettiniz mi?
Evet tabii.
Evet ettik. Dima'nın Instagram'da beğendiği o kızlardan birisine çok benzemişsin. Ben sadece Diana'nın fotoğraflarını beğeniyorum.
Diana bence on G sınıfı değişimini fark eden ilk sınıf olacak. Nastya ne on G sınıfı? Daha onlarla karşılaşmadım bile.
Öyle mi? Tamam Diana. Bu fotoğrafın durumunu açıklayabilir misin?
Nastya, Diana'nın dudaklarına ne oldu? Julie görmüyor musun? Dudaklarını şişirtmiş. Aa, olamaz. Ailesi biliyor mu merak ettim. Dinle Cici. on G sınıfı umurumda değil. Erkekler masamdan ayrılın.
Tabii ki.
Anlamıyorum. Neden herkes buraya geldi? Burası benim masam.
Çok değişmişsin. Instagram'daki kızlara çok benzemişsin.
Dima ben zaten hep böyleydim. Dur biraz. Benim dışımda başka kızların fotoğraflarını da mı beğeniyorsun?
Tabii ki beğenmiyorum.
Arkadaşlar size söyledim. Doğal güzellik her zaman modadır.
Sana katılıyorum Julie. Evet Diana şu an biraz mide bulandırıcı görünüyor.
Dinle Cici. Eğer beğenmiyorsan bana bakmazsın. Dahası artık ben doğal güzelliği önemseyen kızlarla arkadaş olmaya devam etmeyeceğim.
Seni tamamen destekliyorum.
Doğal güzellik artık trend değil.
Diana biliyor musun? Bence son zamanlarda çok kötü biri oldun.
Diana size ne söylerse onu yapıyorsunuz. Annen için kendimi kötü hissediyorum.
Çok tuhaf. Benim annem de yaramaz bir kız olduğumu söyledi. Ama aslında öyle olmadı. Sadece modayı takip ediyorum.
Evet, moda.
Evet, evet moda. moda.
Vay canına. Dima'yı kandırdık. Fotoğrafı beğendi.
Diana'ya ekran görüntüsü göndermemiz lazım.
Sürekli Diana'yı gerçekten çok seviyorum diyor. Ama sonra da Instagram'da başka kızların fotoğrafını beğeniyor.
Evet.
Gerçekten öyle.
Diana'yı üzmesek iyi olur. Morali çok bozulacak. Dima'yı gerçekten çok seviyor.
Arkadaşlar bence Diana gerçeği bilmeli. Böylece kendisini güzellik kraliçesi zannetmeyi de bırakır bence.
Dima'nın sadece onu değil diğer kızları da beğendiğini anlar.
Gönderecek miyiz?
Baksana Diana. Dima bugün kırk tane kızı beğendi.
Aslında ben Instagram'da dudaklarımın olduğu yeni bir fotoğraf paylaştım ve binlerce beğeni alacağım. Belki de milyonlarca.
Dima, Diana nereye gitti?
Bilmiyorum. Ruj sürmeye gitmiş olabilir. Morali bozuktu.
Olabilir.
Bir şey olmuş olmalı.
Diana'yı gördüklerinde on G sınıfının vereceği tepki çok ilginç olacak.
Acaba bu kızın dudakları neden böyle şişmiş?
Hiç bilmiyorum.
Böylesi daha güzel değil mi? Bence Diana çoktan mesajımızı almıştır.
Evet, Dima kimleri beğeniyor anlasın. Kesinlikle bunu anlayacak. Hepimiz de aynı okula gidiyoruz.
Kızlar gördünüz mü?
Ağlamaya başlamış bile. Bence dudakları acıyor olmalı.
Ona dokunmayalım. Bence onu görmezden gelelim.
Evet, onunla dalga geçmemeliyiz.
Ah, Diana ağlıyor.
Diana ağlamamalısın. Doğal güzellik her zaman modadır. Birisi senin moralini mi bozdu? Kızlar, size gerçeği söyleyeceğim. Aslında ben dudaklarıma silikon yaptırmadım. Onları sadece boyadım.
Kızlar bakın, dudakları aynı bizimki gibi.
Diana, dudaklarını mı boyadın? Ama neden? Anlamıyorum. Bence bizim yüzümüzden ağlıyor. Bir şey olmuş olmalı.
Sessiz olun, dinleyin.
Tamam kızlar, size her şeyi anlatacağım. Diana, bütün detayları anlat hadi.
Devam et.
Evet kızlar, iki gün önce Dima'nın Instagram'da diğer kızları beğendiğini fark ettim. Kızlar duydunuz mu? Bunu iki gündür biliyormuş.
Şimdi ne anlatacak dinleyelim.
Evet, Instagram'da diğer kızları beğenmeye başladı ve bilmiyorum. Benden daha güzel olabilirler ama sonuçta ben de güzelim. Neden böyle oldu diye düşündüm. Sonra kocaman dudakları olduğunu gördüm.
Düşünebiliyor musunuz? Erkek kardeşim büyük dudaklı kızları beğeniyormuş.
Diana, bu yüzden mi dudaklarını böyle yaptın? Dima sadece seni ve senin fotoğraflarını beğensin mi istedi?
Sen çok daha güzelsin Diana. Böyle dudaklara ihtiyacın yok.
Diana, bunun sadece ruj olmasına gerçekten çok sevindim. Arkadaşlar, bir şey anladım. Her zaman kendiniz olmalısınız ve değişmemelisiniz. Dima'nın kimi beğendiği umurumda değil. Ne istiyorsa onu yapabilir. O da umurumda değil. Siz de kendiniz olun ve sakın değişmeyin. Ayrıca nasıl biriyseniz kendinize öyle sevin.
Bu doğru.
Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese güle güle.
Hoşçakalın. Dima'nın kimi beğendiği umrunda değilmiş.
Bu harika. Artık beni beğenebilir.